Görmüyor. Artık.
Yaklaşık altı senedir engelli dostlarımız için bir takım aparatlardan yürüteçler ve protezler yapıyorum. Bu süre zarfında birçok cana dokundum. Yaklaşık altı yüz engelli dostumuza hem yürüteç hem protez desteği verdim. En büyük hayallerimden bir tanesi de komple amputasyon olmuş kedilere ve köpeklere protez geliştirmekte. Komple amputasyona neden gidiliyor? Bir kırığımızı kurtaramadığımız zaman, ayağını kurtaramadığımız zaman bir operasyonla komple ayağımızı almış oluyoruz. Komple ayağımızı aldığımız zaman orada bir doku olmadığı için protez aparatını bağlayamıyorsunuz. Ve bu çok oluyordu. Köpekler aşırı vardı, kediler aşırı vardı. üç sene boyunca bu prototip üzerinde çalıştım. Yaklaşık sekiz tane yaptığım taslakta başarısız oldum. Çünkü komple ayakları alınmış kedi ve köpeklerde protez yapmak inanılmaz zor. Göğsüne taktığınız zaman her adım attığı zaman göğsüne baskı uygulanıyor ve bu da tıpkı bir kalp mesajı e, rutinine dönüyor. E, böylece e, aslında kediye ve köpeğe zarar verebilirdi. Orada e, her şeyin hesaplamasını e, yapmak zorundaydık. Kaybettiği doku ağırlığını çıkartmak zorundaydık. Kaybettiği doku uzunluğu, e, göğse baskı uygulamayı tespit edip bunu nasıl minimuma düşürebiliriz onu hesapladık. iki üç sene geçtikten sonra e, bir taslak yaptım. E, o taslağı ilk denemek istedim. Bir tane Mısır adında bir kedimiz var. Çok tatlı. Mısır maalesef e, kuş peşinden koştuğu için e, balkondan düşüyor ve bir ayağını kaybediyor. Çok parçalı, kırık olduğu için ayağı maalesef e, alınıyor.
İlk Mısır'da denedik. Mısır kedimizde denediğimiz zaman e, hemen koşmaya başladı, yürümeye başladı. E, o an evet ya biz gerçekten bunu yaptık dedim. Şu anda dünyada ilk oldu. Çünkü e, bir arkadaşım var Amerika'da. E, arkadaşım köpeklere yapıyor. E, ama e, yaklaşık üç hafta önce bir kediye yaptığını söyledi ama kedi de işe yaramadığını söyledi. E, ama ben e, kedi yapacak dedim hani. E, kedileri çok seviyorum böyle. Evet, kediler e, bir şey umursamazlar normalde ama hani bir de bir kedide e, bir aparat takmak, bir aksesuar takmak çok zor. Ve onun e, tamamen göğsünü kaplayacak kocaman e, bir e, protezi takmak da bir e, <laughs> çılgınlıktı diyebilirim. E, ama kedimiz bizi kırmadı ve e, diğer arkadaşlarına öncü olmamızı sağladı. Koştu, yürüdü. Bir adım değil, iki adım değil, yüzlerce adım attı. E, bu da beni çok mutlu etti gerçekten. Gel. Dursun.
Tamam, dur.
Aynen, şimdi durgun halini çekeceğim. Aynen, aynen, aynen.